Donanım günlüğündesiniz ve bu videomuzda Redmi Note 10 5G akıllı telefon ile karşınızdayız. MediaTek'in 7 nanometre olarak üretilen Dimensity 700 chipsetine sahip olan ve çift 5G sim desteği sunan bu ürün şık olmasının yanı sıra aynı zamanda çok da performanslı. Redmi Note 10 5G 6.5 inç değerde ekrana sahip ve bu ekran 90 Hz yenileme hızı sunabiliyor. Bu da şu anlama geliyor, ekrandaki detayları daha akıcı ve net bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Ekran hem iç mekan hem de dış mekan kullanımlarında güzel detaylar sunabiliyor. Uzun süreli deneyimlerde göz konforu modunu da isterseniz aktifleştirebilirsiniz. Peki 6.5 inç değerde ve 90 Hz yenileme hızı bulunan bu ekranda neler yapılabilir? Yüksek çözünürlüklü dizi ve videolar izleyebilir, e-kitap okuyabilir, sosyal medyada gezintiye çıkabilir ve tabii ki güzel görseller eşliğinde akıcı detaylarla oyunlar oynayabilirsiniz. Redmi Note 10 5G Türkiye'de MediaTek Dimensity 700 chipsetine sahip ilk telefon. Bu chipsetin 7 nanometre üretim süreciyle ortaya çıkarıldığından bahsetmiştik ki bu hem yüksek performans hem de düşük güç tüketimi anlamına geliyor. 8 nanometre üretim süreciyle bir karşılaştırma yapılması gerekirse bu ürün %28'e kadar güç tasarrufu sağlayabiliyor. Bünyesinde 2.2 GHz değerde hıza kadar erişebilen 8 çekirdekli işlemci barındıran bu chipset aynı zamanda Mali G57 MC2 GPU'suna da sahip. Bunlara ek olarak 4 GB değerde LPDDR4X RAM ve UFS 2.2 teknolojisine sahip 128 GB'lık dahili depolama faktöründen de bahsetmeliyiz. Tüm bunlar bir araya geldiğinde gerek sosyal medya gezintileri olsun, gerek uygulamalardaki işlemleriniz olsun, gerekse de oyun çalıştırma performansı olsun, akıcı yüksek performans elde edebiliyorsunuz. Telefonda Asphalt 9, PUBG ya da Call of Duty Online gibi iyi grafiklere sahip güçlü oyunları rahatlıkla deneyimleyebilirsiniz. Örneğin Asphalt 9'u güzel grafikler ve akıcı detaylarla bir sorun yaşamadan oynayabiliyorsunuz.
Call of Duty Mobile'da güzel grafikleri ve akıcı detaylarıyla size keyifli saatler vaat ediyor.
Reloading! Cover me! Enemy down! Changing mag! Reloading! Reloading! Cover me! UAV recon ready for deployment. UAV online.
PUBG'ye geldiğimizde de HD kaplama paketiyle birlikte yüksek kare hızında akıcı deneyimler mümkün oluyor ve uzun süreli oyun deneyimlerinde dahi cihazda aşırı ısınma faktörü gözlenmiyor.
Team match, let's go.
First point for the red team!
Redmi Note 10 5G'nin arka tarafında üçlü kamera sistemi bulunuyor. 48 megapiksel ana kameraya sahip olan telefon aynı zamanda 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörüyle de güzel çekimler yapabilmenize imkan sunuyor. Video tarafında 1080p 30 fps değerde çekimler gerçekleştirebiliriz ki telefon uzun süreli ve verimli video çekimleri için H265 yüksek performans video kodlayıcı seçeneğini de sunuyor. Bu kamera dizilimiyle bokeh efektli portreler çekebilir, kısa videolar hazırlayabilir, ağır ya da hızlı video çekimleri gerçekleştirebilirsiniz. Ön taraftaki 8 megapiksel değerde kamerada selfie'ler ve internet üzerinden yapacağınız görüntülü görüşmeler için güzel performans sunuyor. Video çekim tarafına baktığımızda ön kamerada da 1080p 30 fps video çekim seçeneği var ve istenirse hızlı selfie videolarda çekebiliyorsunuz. Tabii ki bokeh efektli çekim seçeneği ve çeşitli makyaj detayları da ön kamerada sunuluyor.
Redmi Note 10 5G pil tarafında da oldukça iddialı bir ürün. Zira bünyesinde tam 5000 mAh değerde pil var ve bu pil 18 Watt hızlı şarj desteği de sunuyor. Hızlı şarj adaptörü kutuda da geliyor ve tek şarj ile normal kullanımda 2 günü, yoğun kullanımda ise 1 günü çok rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Toparlamak gerekirse Redmi Note 10 5G ekran, performans, kamera ve pil tarafında iddialı bir ürün. Eğer güncel bir Android telefon almak istiyorsanız bu cihaza göz atabilirsiniz. Ürün ülkemizde 3649 liradan başlayan fiyatlarla bulunabiliyor.